Merhaba dünyanın güzel gençleri. Yeni ünitemizde yeniden beraberiz. Yeni ünitemizin adı Chores. Yani günlük işler, günlük koşuşturmacalar. Şimdi bu ünitedeki önemli kelimeleri, cümleleri ve yapıları öğrenmeye başlayalım. Cook meal, yemek pişirmek. Load the dishwasher, bulaşık makinesine bulaşıkları koymak. Wash the car, arabayı yıkamak. Clean the window, pencereyi silmek. Do grocery shopping, market alışverişi yapmak. Water the plants, çiçekleri, bitkileri sulamak. Take out garbage, çöpü atmak. Do the ironing, ütü yapmak. Mop the floor, yeri silmek. Clean up the bathroom, banyoyu temizlemek. Sweep the leaves, yaprakları süpürmek. Mow the lawn, çimleri biçmek. Hang out the laundry, çamaşırları asmak. Wash the dishes, bulaşıkları yıkamak. Set the table, masayı hazırlamak. Feed the pet, hayvanı beslemek. Dust the furniture, mobilyaların tozunu almak. Do the laundry, çamaşırları yıkamak. Make the bed, yatağı toplamak. Pay the bills, faturaları ödemek. Take the dog for a walk, köpeği yürüyüşe çıkarmak. Clean the table, masayı silmek. Respect, saygı göstermek. Obey, itaat etmek. Complain, şikayet etmek. Share, paylaşmak. Bring, getirmek.
Take care, bakmak, ilgilenmek. Raise, kaldırmak. Arrive, varmak. Dirty, kirli. Untidy, düzensiz. Tidy, neat, düzenli, tertipli. Necessary, gerekli. Obligation, zorunluluk. Floor, yer, zemin. Slippers, terlik. Garbage, trash, rubbish, çöp, atık. Responsibility, duty, in charge of, sorumluluk. Furniture, mobilya. Janitor, temizlikçi. Housework, ev işi. Silent, sessiz. School rules, okul kuralları. Keep quiet, sessiz olun. Raise your hand to speak, konuşmak için elinizi kaldırın. Keep your desk tidy, sıranızı düzgün tutun. Arrive at school on time, okula vaktinde gelin. Don't run in the corridors, koridorlarda koşmayınız. Don't eat or drink, sınıfta yiyip içmeyiniz. Listen to the teacher carefully, öğretmeni dikkatlice dinleyiniz. Return books on time, kitapları vaktinde getiriniz. Don't disturb others, diğerlerini rahatsız etmeyiniz. Must, zorunlulukları ve mecburiyetleri anlatmak için kullandığımız bir modal'dır. Şimdi must'ı yapı olarak inceleyelim.
Olumlu cümlelerimizi must'la şu şekilde yapıyoruz. I, you, he, she, it, we, you, they gibi öznelerden sonra must'ı getiriyoruz. Yanına fiil, yanına nesne. Örneğin do the homework. Ev ödevi yapmak. He must do the homework. O ev ödevini yapmak zorunda. Negatif cümleleri yasaklama anlamında kullanıyoruz. Öznelerimizden sonra yine mustn't, must not veya mustn't fiil, nesne, örneğimiz smoke a cigarette, sigara içmek. You mustn't smoke a cigarette. Sen sigara içemezsin. Yes no sorularımızı da hali hazırda yaptığımız cümleleri must'ı başa getirip soru cümlesi haline dönüştürüyoruz. Şunu yapmak zorunda mıyım? Wear a mask. Must I wear a mask? Bir maske giymek zorunda mıyım? Takmak zorunda mıyım? Yes, you must. Evet, takmak zorundasın. Must'ın baş harfini de büyük yapmayı, sonuna da soru işareti koymayı unutmuyoruz. You must wear a helmet. Kask giymek zorundasın. You must be quick. Acele etmek zorundasın. Acele olman lazım. Everybody must fasten his or her seat belt. Herkes emniyet kemerini takmak zorunda. You must be silent at the library. Kütüphanede sessiz olmak zorundasınız. You mustn't sleep during the class. Sen ders esnasında uyuyamazsın. You mustn't smoke here. Sen burada sigara içemezsin. We mustn't park in front of the entrance. Girişlerin önüne park etmemeliyiz, edemeyiz, etmemiz yasaktır. Arkadaşlar, have to ve must yardımcı fiilleri temelde zorunluluk, gereklilik ve zaruret anlamları taşıyarak hemen hemen aynı anlama gelmektedir. Have to genellikle kanun, gelenek ya da üçüncü bir kişi nedeniyle kaçınılmayacak ve yapılması zorunlu tutulan eylemlerde kullanılır. Şimdi have to'nun kullanışını yapısal olarak inceleyelim.
Olumlu cümleleri, affirmative cümleleri öznemiz I, you olunca have to, he, she, it olunca has to, we, you, they olunca yine have to ile kullanarak yapıyoruz. Örneğimizde wear a suit. I have to wear a suit. Bir takım elbise giymek zorundayım. He, she, it olunca has to oluyor. O bir takım elbise giymek zorunda. We, you, they olunca da biz takım elbise giymek zorundayız. Olumsuz cümlelere bakalım. I don't have to wear a suit. Takım elbise giymek zorunda değilim. He, she, it olunca doesn't have to. We, you, they olunca don't have to şeklinde olumsuz cümlelerimizi de yapıyoruz. Anlamı ise I don't have to wear a suit. Takım elbise giymek zorunda değilim. He olursa, she olursa öznemde he doesn't have to wear a suit. O takım elbise giymek zorunda değil. Soru cümlelerinde de arkadaşlar geniş zamanda olduğu gibi öznelerimiz I, you olunca do'yu başa getiriyoruz. He, she, it olunca does'ı başa getiriyoruz ve has to have to'ya dönüşüyor. Yani yalın halde oluyor. Çünkü does e, bizim için yeterli. We, you, they olunca öznemiz yine do koyuyoruz. Fiilimiz de have to olarak kalıyor. Türkçesi ne olur bunun? Mesela do I have to wear a suit? Ben takım elbise giymek zorunda mıyım? Does'la yapalım. Does he have to wear a suit? O bir takım elbise giymek zorunda mı? Evet, soru şeklini de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneklerle bu konuyu pekiştirelim. I have to be at the office at nine A M Saat dokuzda ofiste olmam gerek. Ofiste olmak zorundayım. You have to be quiet in the library. Kütüphanede sessiz olmak zorundasın. She has to teach English. O İngilizce öğretmek zorunda. I don't have to go to work. İşe gitmek zorunda değilim. You don't have to finish the homework today. Ev ödevini bugün bitirmek zorunda değilsin. She doesn't have to go to school today. Bugün okula gitmek zorunda değil. It has rained. Yağmur yağdı. Do you have to water the plants? Bitkileri sulamak zorunda mısın? Does your father have to take this medicine? Babanız bu ilacı almak zorunda mı? Evet arkadaşlar, ünitemizin sonuna geldik. Başka derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Şimdi testimize geçelim.
Thanks for watching us. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.